Merhabalar, ben Kürşad Şentürk. Bugün size Elite Fitness Games'ten bahsedeceğim. Elite Fitness Games geçen sene yapmıştık ilkini, bu sene ikincisini yapacağız. yirmi, yirmi bir, yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde İzmir Fuar Alanı'nda yapılacağımız bir organizasyon olacak. Türkiye'nin şu ana kadarki ilk ve tek lisanslı crossfit yarışması olacak. Elite Fitness Games, ben iki bin on yılında tanıştım CrossFit'te aslında. CrossFit'te tanıştığımdan beri hayalini kurduğum bir yarışmadır benim. Bunu ilk defa geçen sene yapma şansı elde ettim. Expo İzmir Fuarı'nda böyle bir aktivite yapmaya karar verdik fuar yetkilileriyle beraber. Geçen sene ilk sene olmasının sebebiyle çok fazla yabancı spor katılımcısı olmamıştı. Ama bu sene oldukça yirmi üç ülkeden yabancı sporcunun katıldığı ve Türkiye'de ilk defa CrossFit lisansının alındığı bir yarışma haline geldi. Katılımdan gayet memnunuz. Çok farklı kategoriler, çok farklı sporcunun e, olacağı bir yarışma olacak inşallah. Geçen sene gelenler bilir ama ilk defa gelecek olan sporcular için de şunu söylemek istiyorum. Elite Fitness Games diğer yarışmalardan çok farklı yönleri olan bir yarışma olacak. E, bulunduğu konum itibariyle, şartları itibariyle her şey sporcunun daha iyi şartlarda yarışması için hazırlandı. Geçen seneye göre bu sene daha iyi bir organizasyon düzenledik. iki bin yirmi beşte inşallah daha iyisi olacak. Çok farklı bir ortamda, çok farklı şartlarda sporcular yarışacaklar. iki bin yirmi dört geçen seneye göre çok daha donanımlı, çok daha detaylı, çok daha sporcunun daha iyi şartlarda yarışması için her türlü ortamın hazırlandığı bir yarışma olacak. Geçen sene üç yüz on bir sporcu başvurmuştu. Bu sene beş yüz elli sporcu başvurdu. Geçen sene altı yabancı ülkeden katılım vardı. Bu sene yirmi üç tane yabancı ülkeden katılım var. Lisanslı bir yarışma olmasının da tabii ki avantajları var ve burada Circle yirmi biri de katkısını yadsıyamayız. Çok büyük bir artısı oldu bize. Hem Balkanlarda hem Avrupa'daki birçok yarışmayı içerisinde alan bir sistem haline geldiği için biz de Circle yirmi bir ile çalıştığımız için çok daha fazla yabancıya ulaşma şansı elde ettik. Şimdi CrossFit lisansı ne demek? CrossFit lisansı dediğimiz zaman e, bir kere CrossFit ismini kullanabildiğimiz tamamen legal bir yarışma haline geliyor. Tüm dünyada e, bütün profesyonel sporcuların takip ettiği bir yarışma haline geliyor. Mesela hakem anlamında hakem ekibi çok daha profesyonel bir hakem ekip olacak. Tabii ki gönüllülük esas olacak ama ilk defa şunu da yapacağız biz bu sene. Hakemler de bu işi profesyonel olarak yapacaklar ve bu işten para kazanacaklar. Hakem CrossFit'ten alınmış hakemlik belgesi olan kişilerden oluşan bir hakem ekibi olacak. Geçen sene sadece individual üzerine bir yarışmaydı. Bu sene takım kategorileri de açtık. Birçok farklı kategoride takım müsabakaları da olacak. Geçen sene yirmi yedi bin dolar gibi bir ödül dağıttık toplamda. Bu sene bunu kırk bin dolara çıkardık. kırk bin dolar ortalama bir ödül dağıtımı yapılacak. Şu an bizim için en zor kısmındayız. <laughs> Ön kayıtlar bitti, videolar yüklendi. Şu an video izleme aşamasındayız. Bugün yarın açıklayacağız finalistleri. Yurt dışından, yurt içinden birçok sporcu sürekli D M atıyor bize. Hocam sonuçlar açıklanmayacak, ne zaman açıklanacak diye. Sanırım yarın akşam veya en geç perşembe günü gibi finalistleri açıklamış olacağız. Çok güzel bir soru oldu. Ee, aslında ben bu konuya çok değinmek istiyordum.
Şimdi antrenman yaparken antrenman psikolojisiyle bazen hareketlerin rep mi no rep mi olduğu çok dikkat etmeyiz. Özellikle mesela burpee yaparken hani barın karşısına geçeyim, nasıl geçersen geçeyim psikolojisiyle yaparız. Aslında sporcuların, özellikle yeni başlayan sporcunun yaptığı en büyük hata antrenmanla yarışmayı ayrı kefelere koymaları. Aslında her antrenmanı yarışmada yarışıyormuş gibi yapsalar hiçbir sıkıntı olmayacak. Ama maalesef çok no rep yapamama var. Yani mesela kendisine göre yüz tane rep'im var hocam diyor ama mesela bunun yarısı no rep. Finale kaldığını düşünüp de finale kalamayan çok sporcu olacak. Yani hareketleri mesela ağır kaldırmaya odaklanıyor sporcu. Ağır kaldırmaya odaklanmak yerine önce tekniği doğru yapmak ve bunu kurallara uygun yapmaya odaklansalar, daha sakin yapsalar antrenmanları çok daha iyi sonuç alacaklar. İkinci çok güzel soru da bu oldu. Tam nokta atışı oluyor sorular. Şimdi bu Ee, bu da bizim bir türlü çözümünü bulamadığımız bir sorunumuz. Aslında bu bütün dünyada geçerli olan bir sorun. Çünkü beş yüz elli tane sporcu katılıyor. Bunların yirmi üç ülkeden farklı yabancı sporcunun katıldığı bir yarışma. Bizim bütün sporcuları tek tek Instagram sayfalarına girip tek tek o sporcuları inceleyip işte sen bu kategoriye uygunsun, sen şu kategoriye uygunsun dememiz mümkün değil. Bu iş aslında sporcunun kendi sporcu ahlakına kalmış bir şey. Ben bu seviyede bir sporcuyum ve benim bu seviyede yarışmam gerekiyor. Para ödülü almak için bir alt kategoriden girmemem gerekiyor diye kendi kendine karar vermesi gereken bir konu. Ama maalesef mesela elit olduğu halde advanced'dan giren, advanced olduğu halde scale'den giren, scaled olduğu halde beginner'dan giren sporcularımız mevcut. Geçen sene üç tane kategorimiz vardı. Bu sene bunu dörde çıkardık. Hani kişi kendisinden daha uygun bir kategori bulsun diye. Ama ona rağmen maalesef hala kendisine uygun olmayan kategoriden giren sporcular var. Bununla ilgili bir şey yapacak mıyız? Beginner seviyesinde yapacağız ama diğer kategorilerin hepsine ulaşmamız mümkün değil. Bu tamamen dediğim gibi sporcunun hiçbir yarışmada mümkün değil. Tamamen sporcunun kendi sporcu ahlakına kalmış bir şey. Şimdi <clears throat> Ağustos ayında biliyorsunuz CrossFit Games var. Bütün dünya ünlü sporcuların katıldığı ve bütün sene beklediği bir yarışma. Bu Games bittikten sonra sürprizlerimiz olabilir. Herkesin tanıdığı, bildiği sporcular tekrar yarışmamıza gelebilir. Böyle bir şey olduğu takdirde tabii ki sen biz bunu seve seve yayınlayacağız. Expo Spor Fuarı şu ana kadar Türkiye'de düzenlenmiş en büyük spor fuarı. Geçen sene ilki yapıldı, bu sene ikincisi yapılacak. Bir kere birçok ekipman firması, yani fitness olsun, crossfit olsun, bu ekipmanları üreten, yapan, satan firmaların standları var. İkincisi supplement firması, yerli, yabancı birçok supplement firmasının standlarıyla karşılaşacaksınız. Burada hiç duymadığınız, görmediğiniz aletler, makineler veya sporcu ürünleriyle tanışma şansına sahip olacaksınız. Onun dışında Elite Fitness Games çok büyük bir crossfit yarışması ama bunun dışında N P C Dünya Vücut Geliştirme mister Olympia'nın ön elemesi gibi düşünün bunu. Burada dereceye giren sporcular mister Olympia'da yarışma hakkını, biletini alacaklar. Bu Türkiye'de ilk defa yapılan bir olay. Çok büyük ses getirdi. Dünya ünlü birçok vücut geliştirme, bodybuilding sporcusunu burada izleme şansı elde edecek e, fuara gelenler. İkincisi yine U F A'nın düzenlediği kıtalar arası kemer müsabakasının da olduğu ve iki gün sürecek kickbox müsabakası olacak. O da değişik bir e, spor. Bunun da sevenleri çok. Bunları da büyük bir heyecanla izleyeceğiz. Onun dışında on Dance'ın yaptığı Battle of Dance yarışması olacak. Bu da çok eğlenceli, aslında Türkiye'de az bilinen ama dünyada çok meşhur bir dans yarışması diyeyim. Bu da çok büyük renk katacak. Bunun dışında McFit sponsorluğunda çok grup dersleri yapılacak. Gelen ziyaretçiler bunlara da katılma şansı elde edecekler. Şimdi zaten bizim bir ekibimiz var. Bu sene ekibi daha da büyüttük. CrossFit camiasında çok saygıdeğer insanları da aldık ekibe. Hepsi işinde çok iyi olan, benim çok güvendiğim bir sekiz on kişilik bir ekibimiz var. Bu ekiple aslında bu yarışmayı yapacağız. Bunun dışında bir staff ekibimiz olacak. Geçen sene staff ekibimiz çok iyiydi. Aynı ekiple bu sene tekrar çalışacağız. Hakem ekibi tekrar gönüllülüğe esas olsa da konuşmanın başına söylediğim gibi CrossFit'ten hakemlik belgesi almış, bu işi daha profesyonel yapmak isteyen, bu iş verdiği emeğin karşılığında maddi olarak da alacak olan bir ekiple çalışacağız bu sene. Daha az hatanın olduğu, zamanın daha iyi değerlendirildiği bir yarışma olacak. Ee, yarışmaya hazırız. Yarışmaya fuar olduğu için girişler ücretli ama çok cüzi bir ücret. Sanırım dört günlük dört yüz elli lira gibi bir ücreti var diye biliyorum. Expo Spor Fuarı'ndan bu Q R kodunu alabilirler. Fuar anında fuara geldikleri zaman bu girişi yapabilirler. Veya biz de yayınlayacağız onu. Elite Fitness Games Instagram sayfasından da bu Q R kodu yayınlayacağız. Canlı yayınımız olacak. Bütün çalışmalarımız yine bununla ilgili devam ediyor. Geçen sene de canlı yayın yapmıştık ama bu sene daha profesyonel bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Yine YouTube üzerinden olacak. Gelmek isteyip de gelemeyenler bizi üç gün boyunca YouTube'dan takip edebilirler. Amacımız neydi? Şimdi Avrupa'da veya dünyanın birçok farklı tarafında çok kaliteli crossfit yarışmaları yapılıyor. Bizim ülkemizde de yapılmaya başlandı. Çok güzel yarışmalar yapılıyor. Biz de bunlara bir yenisini katmak istedik. Elite Fitness Games'i. Bir spor fuarı içerisinde ilk defa Türkiye'de bir yarışma yapılıyor. Hani gelen sporcu sadece CrossFit ile ilgili değil, çok spor branşlarıyla da tanışma ve onları izleme şansı elde edecek. Amacımız Türk sporcusuna, Türk CrossFitçisine yakışan, onların hak ettiği bir yarışma sunmak. Her türlü imkanıyla. Isınma alanı olsun, soğuma alanı olsun, fizyoterapi imkanı olsun, yeme içme imkanları olsun, dinlenme alanı olsun veya yarışma alanının imkanları, gösterişi, oradaki şartları olsun. Bunların hepsini en üst seviyeye taşıyıp dediğim gibi Türk sporcusuna, Türk crossfitçisine yakışan bir yarışma yapmak istiyoruz. E, Spor Yaşam Diyet'ten herkese bol sporlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.